Merhaba, bugün sana sevgiyle büyüyen, paylaşmayı seven iki kardeşin hikayesini anlatacağım. Onlar Zeynep ve Rukiye. Peygamberimizin güzel kızları. Hem tatlı, hem terbiyeli, hem de çok sevgi doluydular. Annelerine yardım eder, kardeşlerini sever, hiç kavga etmezlerdi. En çok da birlikte oynamayı severlerdi. Küçük kardeşleri Ümmü Gülsüm'ü oyunlarla güldürür, ninnilerle uyuturlardı. Bir gün Zeynep ile Rukiye ellerinde hurmalarla dışarı çıktılar. Sokakta arkadaşlarını buldular, gülümsediler ve hurmalarını onlarla paylaştılar. Herkes sevinçle yedi ama küçük bir kız hurmasını yemedi. "Ben bunu Sanem'e götüreceğim" dedi. Sonra koşarak evine gitti. Rukiye şaşırmıştı. Sanem de neydi ki? Kız az sonra elinde hurmayla döndü. "Yemezse vermezim, benim ağzım yok mu?" deyip hurmayı yedi. Zeynep ile Rukiye afallamışlardı. Rukiye ablasına sordu. "Abla, Sanem ne demek?" Zeynep düşündü ve şöyle dedi. "Babam onların taştan yapılmış putlar olduğunu söylüyor. İnsanlar onlara tapıyor, dua ediyormuş. Ama aslında o taşlar sıradanmış." Rukiye gözlerini şaşkınlıkla açtı. Tahtaya, taşa dua edilir mi hiç? Ve o gün iki minik kalbe bir sevgi indi göklerden. Adı Allah sevgisiydi. Zeynep ile Rukiye büyürken bu sevgiyle beslendiler. Doğruyu yanlışlardan ayırt etmeyi öğrendiler. Çünkü onlar peygamberin evinde büyüyen, gönülleri tertemiz iki güzel kardeşti. Bir sonraki hikâyede yine beraber keşfedeceğimiz güzellikler var.